Eğer ki kalitemde herhangi bir şeylik yapmış olursam karşımdaki kişiyi ben bir aldatmış olurum. Bir defa ona bal veririm. Bir daha veremem yani.
Doğru.
Ama kalitemizi hiçbir şekilde bozmadığım için herkes memnun çok şükür yani.
Evet. Evet.
Yani üretmiş olduğumuz şeylerde hani diyorlar ya şeker var mı? Millet tabii ki bunu ticari amaçlı yapıp da para kazanmak için yapmayan yok mu? Her şeyi yapıyorlar. Bugün piyasada bakıyorsunuz 200 liraya 300 liraya bal diye satıyorlar. Bunlar tamamen yapay vaziyette yapılmış bal diye millete veriyorlar. Ucuz diye de alıp insanlar onu yiyor.
Hmm. Evet.
Bunlar mısır şurubu, glikoz, değişik ürünlerden, tatlandırıcılardan yapılmış ballar. Yani kimyasal, sonuçta zararlı yani.
Hmm. Doğru söylüyorsunuz.
O yönden doğal bal, yani ben insanlara şunu tavsiye ediyorum. 1 lira, 2 lira veya 50 lira, 100 lira fazla diye hiç şey yapmasınlar yani.
Doğru.
Bir de balı market rafından değil de direkt arıcıdan alsınlar yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunu tavsiye ediyorum yani.